Güzel geçti ama Halil Umut Meler her sene yaptığı gibi gene aynısını yaptı. Bizim gerçekten bizim maçlarımızda Halil Umut Meler'i vermesinler.
Çok kötü. Yani Beşiktaş bu şekilde top oynayamaz. Bizim Beşiktaş'tan şeyimiz nedir? Oldu bitti. Beşiktaş basan bir oyun oynar. Böyle mahkum bir oyun oynamaz. Geçen sen, geçen hafta dört tane yiyen takım bizimle başa baş oynuyor.
Maç güzel de her şey güzeldi, bu hoca olmaz abi. Bak ben kendim İzmir Menemen Beşiktaşlar Derneği Başkanıyım. Kongre üyesiyim. Serdar Adalı'ya on beş yıldır her seferinde ona oy verdim, onu destekliyorum. Ölümüne kadar oradayım. Başkanım, hocaya selam aleyküm yap be. Vallahi bak bu hocayla bu iş olmaz. Selam aleyküm hocam. Güle güle.
Başkanım kanat lazım bu takıma. Kanat kanat. Rashica ile olacak iş değil bu.
Ee, Beşiktaş'ın durumu gerçekten kötü. Son dakikalarda Rafa Silva kurtardı. Rafa Silva olmasa şu an takım gerçekten çok fena bir halde. Bunun ben sebebinin de yüzde yüz hoca olduğunu düşünüyorum. Çünkü abi atağa gidiyor adamlar. Hiçbir taktik yok ya. Bir atak taktiği olmaz mı? Ben bile gireyim.
Halil Umut be.
Maçı çok iyi bulduk ama biz her seferinde böyle ite kaka alamayız bu maçı. Takımın bir stratejisi, bir tekniği, bir taktiği, bir şey olsun. Bağır bağır boğazımız gitti. Başkan, güzel başkanım. Takım daha iyi olması lazım.
Abi ben böyle bir maç görmedim. doksan artı altıda attı Rafa Silva. Ondan başka bir şey yok. Allah Rashica'nın belasını versin ya. Hocanın da hakemin de.
Yani bayağı çekişmeydi ama harbi takım bayağı kötü. Eski Beşiktaş'ı bulamıyoruz artık. Ama yine de iyiydi. Teşekkürler.
Sahada en çok beğendiğiniz oyuncu kimdi bu akşam?
Rafa Silva.
Rafa, Rafa. Canım benim be. Rafa.
Oyunu kurtardı.
İlk haftadan böyle hakemlerle bu lig gitmez.
İlk on beş dakikayı domine ettik. Gayet iyiydik. Ama özellikle stoper bölgesinde ara ara boşluklar verdik. Rakip ciddi anlamda baskı sağladı. Zaman zaman Eyüpspor gibi takım bizi domine etmeye kalktı. Yani Beşiktaş'ın forması, arması şampiyonluğu oynar. Armayı koy, şampiyonluğun en büyük adayı olur. Ama bugün baktığımız zaman yine kenarlarda sıkıntı yaşadık. Hem sağ açıkta hem sol açıkta iki kenar Beşiktaş'a lazım. Bir tane iyi stoper lazım. Sol ayaklı değil ama sağ ayaklı. Takımda üç tane stoper var, üçü de sol ayaklı. Bir tane yedek forvet lazım. Dört takviye yaparsak şampiyonluğun en büyük adayı yine biz oluruz. Diğerleri ikinciliğe aday olur.
Ee, çok güzeldi. Rafa Silva'yı çok seviyorum. Rafa benim kalbim. İyi ki de maça gelmişim. Çok iyi. Beşiktaş böyle devam etsin.
Size sorayım, nasıl buldunuz maçı?
Ben çok güzel buldum. Yani maça gelmeyi düşünüyorum ama iyi ki gelmişim. Vallahi Rafa Silva'yı çok seviyorum. Bütün futbolcuları çok seviyorum ama Rafa Silva kalbimizde.
Abi ta Hollanda'dan geldik. Vallahi maç acayipti. Çok şans e, kaçırdılar. Rafa bitirdi işi. Helal olsun.
Bizim çektiğimiz bu çile nedir ama Rafa son saniye yine harikalar yarattı. Bir şey diyemiyorum.
Oğuzhan bir şey diyor musun oğlum?
Bence Abraham da bugün iyiydi.
Ee, Rafa Silva da iyiydi, bu kadar.
Koskoca Beşiktaş, Demir Ege Tıknaz'a, sonradan oyuna giren Kartal Kayra Yılmaz'a, Emircan Terzi'ye kaldıysa bu galibiyet bizi yanıltmasın, vay Beşiktaş'ımızın haline.
Vallahi Beşiktaş'ı iyi bulmadım. Kadroda çok eksikler var. Kazandık ama bu bir galibiyet değil. Bence Solskjaer ile olmaz. Abraham'a da bir yedek lazım. doksan dakika her maç her maç nereye kadar? Solskjaer istifa abi.
Gerçekten ve Abraham bunları hiçbir zaman sonuna kadar kaldıramaz. Arkasına bir adam almadığımız sürece hiçbir zaman Abraham doksan dakika gitmez abi. Arkasında kimse olmadan tek başına ne yapsın? Adam zaten tek başına da atıyor. Ama nereye kadar? Arkasına elbet ki bir adam almak lazım. En önemlisi de kanatlardır abicim.
Rafa Silva diyorum, başka bir şey demiyorum abi. Bu takım şampiyon olmazsa bile Rafa Silva babadır. Rafa Silva'yı çok seviyorum.
Bence Rafa Silva'nın ilk trivela şutu çok güzeldi.
Başkandan bir şey iste. Ya iki tane kanat. Hiçbir şey almıyorsa tavuk kanatı alsın getirsin. Gözünü seveyim ya. Ya bu takımı bak böyle gitmez. Bir de şu bilet fiyatlarını ayarlasın. Bak yani tribünlerin hepsi boş. Bilet fiyatlarından boş. Takım taraftar gazıyla aldı. Bu maçı yine taraftar aldı. Hoca kulübede oturmaktan götünde çıban çıktı. Bir çıkıp da takımı desteklesin. Bir şeyler yapsın. Transfer. Acil abi. Dört tane beş tane transfer.
Rafa Silva!
Abi Rashica futbol bırak gel kahve yap şurada abi. Kahveci var şurada gel. Vallahi kahve yap ya, yok olmuyor. Bu böyle olmaz.
Ya bu adamı soksa abi sen gelsen yemin ederim var ya iki tane atardın yani. Gidiyorlar boş kaleye gol mü kaçırılır abi? Sen Beşiktaş'ta oynuyorsun. Beşiktaş nereleri görmüş, gidiyorsun boş kaleye gol kaçırıyorsun abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hoca hoca değil. Gelmiş maç izlemeye bedava bilet buldu sanırım. Giriyor abi, aynı şekilde maçı izledik. Sabahtan beri oturuyor abi. Böyle bir şey mi var ya? Ben gerçekten kınıyorum. İnşallah Serdar Başkanımız da gerekeni yapar diyorum abi.
Taraftar çıldırdı. Jadon Sancho istiyor. Taraftar çıldırdı.
Rashica'ya bu kadar oyundan almayan bir teknik hoca onun geleceğini sorgulanır. Bu maç onun oyun karakterini ortaya koydu. doksan dakika Rashica'ya dayanılmaz yani. Kimse dayanamadı. O nasıl dayanacak? O onu götürür. Rashica teknik direktörü götürür.
Beşiktaş iki bir. Bize golcü lazım, kanat lazım. Böyle yapanın öbürkülerinden olmaz. Ondan sonra Serdar Başkanım, oyuncu alalım, oyuncu. Hepsinden olmaz. Oyuncu alalım, kanat. Bir iki tane de golcü alalım başkanım. Mert'ten kaleci hiçbir şey olmaz. Onun için. Gerçeğe bakıyorum. Bütün maçları seyrediyorum. Adamlar tek tek gol atıyorlar. Ayıp be başkanım. Size ayıp be.
Abi takım oynamıyor. İki maçtır aynı. Ne kanat var ne transferler var abi. Taraftar desen stat bomboş. Hoca değişiklik yapmıyor. Çok kötü abi takım, öyle devam etmez.
Çok maç çok güzel oynadı ama biraz zorlandık. Ama sonuçta bir güzel bir puanla eve gitmek istiyoruz. Yani ben biraz kendim zorlandım maça ama
Beşiktaş yenilsin ama adam gibi oynasın. Yüreğiyle oynasın. Basa basa oynasın. Amenna. Böyle ölü bir oyunsa bir bu taraftar bu takımı hiçbir zaman desteklemez. İçine tükürür yani. Yok abi, böyle oyun mu olur? Ya biz geçen hafta dört tane yiyen takıma bu kadar stresli doksan altıda gol atıyorsak bu sezon nasıl biter?
Maçı sormak bir şey söyleyeyim mi kardeşim sana bak. Bir adamı sabah saat beşe kadar tutuyorsun hakem olarak, doğru mu? Bu adam sabahları beşe kadar testi geçemiyor. Doğru mu hakem olarak? Saat beşten sonra testi geçiriyorsun. Adamı sahaya gönderiyorsun. Sen maçı izledin mi? Böyle rezillik olabilir mi? Adam koşamıyor. Sahanın içinde ne oluyor göremiyor. Koşamadığı için mecburen oyunu durduruyor. Sürekli oyun durduruyor. Bu acaba bu futbol şu anda kaç dakika oynandı? Ben çok merak ediyorum. Ya böyle bir rezillik olabilir mi ya? Böyle bir federasyon düzeni, böyle bir hakem düzeni olabilir mi ya? Sen testlerden geçemeyen bir hakemi elemiyorsun. Sabah saat beşte kimsenin haberi yokken ezan vakti bu adamı testten geçirip sahaya veriyorsun. Söylenecek hiçbir şey yok abi. Konuşacak hiçbir şey yok. Tamam, Beşiktaş kötü olabilir. Beşiktaş'ın kanadı olmayabilir. Ama Beşiktaş iyi başladı oyuna. Eyvallah. Her şey olabilir ama böyle bir rezillik imkansız ya. Olamaz yani. Yok rezil, bu rezilliktir. Açıklaması yok bunun yani.
Biz yurt dışından geliyoruz. Böyle her iki haftada bir maça gelemiyoruz. Yani yılda bir ancak bir haftada bir maça gelebiliyoruz. Onu da böyle bir rezillik. Beşiktaş kanatsız olmaz. Yani bir kanat alsın artık yeter. Gerçekten böyle maç senede bir kere geliyoruz. Böyle bir maçı izliyoruz. Gerçekten artık yeter.
İzmir'den geldik. sekiz saatlik yolu on iki saatte geldik. Yani beklediğimiz oyun değil. Transferler tamam, yerine uygun transferler geldi. Ama daha hala eksik oyuncularımız var. Kanatımız yok, bekimiz yok. İnşallah kısa sürede yerine doldurulacaktır inşallah. Yani İzmir'de geldik, son dakika attığımız golle geri dönüyoruz.
Getiren uçağa kurban olayım.
on dört saatlik yoldan geldik. Bir on, on iki, on üç, on üç saatte geri döneceğiz. Yani bu kadar yani. İnşallah yani verdiğimiz zamana verdiğimiz para, parasına değilim. Verdiğimiz zamana yazık, verdiğimiz emeğe yazık. Yani yolun yarısına ayakta geldik. Yönetimde mi sorun, hocada mı sorun, topçuda mı sorun? Yani bir şekilde çözülsün artık. üç sene oldu yeter. üç dört senedir bu sıkıntıları yaşıyoruz. Yani kim neyse çözülsün.
Selçuk Şahin'e diyeceğim, Eyüpspor'un buraya bir puana gelmiş zaten. Onu almaya çalıştı. Takım yattı. Bizim atağa geçtik. Ama çok şükür aldık maçı. Son anda da olsa aldık. Ama şey lazım. Sol açık lazım.
Adam da sıfır taktik. Özellikle atak konusunda sıfır abi. Sıfır. Başkana sesleniyorum. En az dört transfer. Sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat.